Evet arkadaşlar, şu an neredeyim? Şu an ben İstanbul'un az dışında bir bölgedeyim. Çok uzun zamandır, belki bir senedir Halil Hoca, Murat, ben üçümüzün de takip ettiği bir yer vardı. Fakat net bir sonuç alamamıştık. Daha doğrusu aslında bunları daha sonra ben bir şekilde size anlatırım. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada bizim Remzi diye bir kardeşimiz yine Instagram'dan bize ulaşmıştı. Buranın hikayesi şu. Şimdi burada <clears throat> babası rahmetli oldu yaklaşık 4 ay önce. Buradan tekrar Allah rahmet eylesin diyoruz kendisine. Arkadaşlar çok eski bir defineden bahsediliyor. Definenin bir kapısı var. O kapıyı, mağara kapısı kapatmışlar. Sebep de şu. Oraya giren ve taşlaşan iki tane insan. İçeri giriyorlar. İçeri girdiklerinde şöyle söyleyeyim size. <clears throat> Altın bir inek. Yani inek şeklinde yapılmış bir altın, altından bir inek. Ve onun yüzüne bakan orada taş kesiliyor. Hikaye bu arkadaşlar. Bu arada burada böyle bir şeye denk geldim. Karşıya nasıl geçeceğim? Daha sonra bu bahsettiğim tabii yüzyıllar önce olan bir şey. Mağaranın girişini arkadaşlar kapatıyorlar. Fakat bu mağaranın girişini de kardeşimiz zaten çok uzun zamandır bu işin peşindeydi. Köyün yaşlılarıyla beraber anlaya anlaya, dinleye dinleye ve birkaç yerden yardım ala ala mağaranın girişini buldu arkadaşlar. Biz de Bahtiyar Efendi'den teyit ettik burayı ve şu an ben buraya geldim. Bu saatte yalnızım. Sıkıntı mı sıkıntı. Zaten fener ne kadar ileriyi gösteriyor görürsünüz. Şu ileride bir yerleşim birimi gibi bir şey yok. Derme çatma bir baraka gibi bir şey var. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar bu çok eski bir eşkıyanın hazinesi olduğu söyleniyor. Yüzyıllar önce ve bahsedilen de 40 ton bir altın. Fakat o kadar tehlikeli, mağarayı kapatıyorlar. Hani kimse gelmesin bulmasın diye. Biz de tabii gelip de o mağarayı açıp deşecek değiliz. Fakat burada o ineğe bakınca taşlaşmış bahsedilen iki tane insanın bulunduğu oradan bir bölgeyi tespit edip delik açabilirsek şayet en azından elimize sokabildiğimiz kadar kamerayla içeride ne var ne yok size onu göstermiş oluruz. Bu arada şurada böyle bir kanal var. Hiç tekin yerler değil bu arada arkadaşlar ve yalnız olduğumdan dolayı da çekinmiyor değilim. Devam ediyorum.
Bu arada köyün köpekleri de tedirgin bir vaziyette. Benim burada varlığımdan rahatsız oldular muhtemelen ama benim korkum onların köpek değil başka bir şey olmasın. Duamı okudum. Üzerimde Bahtiyar Efendi'nin korumam var. Allah'a emanet. Bir şekilde elimden geldiği kadar. Bakın arkadaşlar. Ben bu girişi teyit edersem önümüzdeki hafta ya da haftalardan birinde Halil Hoca, ben ve Murat da söz verdi. Böyle bir yerde yalnız bırakmayacağına birlikte gireceğiz. İnşallah. Arkadaşlar ya psikolojik ya başka bir şey bilmiyorum ama benim kulaklarım çok fena uğuldamaya başladı. En azından bir kişi olsaydı bir şekilde. Arkadaşlar burası. Kardeşimizin bize anlattığı kapatılmış olan yer. Fakat tamamen betonla kapatılmış. Buraya nasıl bir şeyler yapabiliriz bilmiyorum. Halil Hoca'yla, Murat'la, Bahtiyar Efendi'yle konuşup gerçekten şu an buranın psikolojisi bana sıkıntı yaşatmaya başladı. Devasa bir şekilde buranın içine hapsedilmiş arkadaşlar. Buranın içine hapsedilmiş. Ama buraya 3 kişi bile gelsek ne kadar faydası olur bilemiyorum. Etrafından dönüyorum. Arkadaşlar bu sonradan yapılmış bir yapı. Bahsettiğim bu değil. Bahsettiğim bu duvar değil. Bu duvarın içi. Tekrar dönüyorum. Bu arada köyden de bayağı uzaklaştım. Bu da diğer cephesi.
Bu duvarda nasıl bir işlem yapabiliriz? Onu bilmiyorum. Halil Hoca ile Bahtiyar Efendi ile bunu konuşmam lazım. Ama tek başına anca buraya gelip bu kadar keşif, başka bir şey yapamam. Ve gerçekten tedirgin oldum. Yani burada yalnız olmak istemezsiniz arkadaşlar. Bir de şu ilerideki bahsettiğim yere bir gitmek istiyorum aslında. Yerleşim midir, bir baraka mıdır? Nedir ne değildir? Of, ona bakacağım. Ürkütücü bir yer. Ve hani Allah korusun diyorum, tamam kapatılmış etmiş ama hani bir anda bir deprem olsa, bir şey olsa veya benden önce biri gelip kazmaya çalışmış, bir kapı açmış olsa ve karşıma o, bırakın gözlerine bakınca donup betonlaşan ineği, ben oradaki o donan insanları bile görsem herhalde kalpten giderim diye düşünüyorum ya. Bu arada çok net bir şeyler yok. Sadece önümü görebiliyorum. Elimdeki fener güzel bir fener olmasına rağmen en fazla bu kadar aydınlatıyor. Ve şu an ileride aydınlattığı yerde arkadaşlar 100 metre. Daha şey yok yani. Ötesi yok. Bir şeyler var. Işığım da gitti lan. Nereden geçeceğim oraya ben? Çok ürkütücü. Evet, bahsettiğim yer orada ama nerede? Şimdi buradaydı. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama ben şansımı deneyip gitmeye çalışacağım. Umarım bir şeyleri kızdırmam. Buradan geçemeyeceğim galiba. Hayır. Burası bir kanal. Gördüğünüz gibi ve bahsettiğim yer şurası. Nereden geçebilirim oraya? Etrafından dönmeye çalışayım. Çok huzursuz oldum. Ama buraya kadar da geldim. En azından bir şeyler yapmak istiyorum. Nereden dönebilirim oraya? Şu an görebiliyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum ama dediğim gibi gitmeye çalışacağım oraya.
Nerede bitiyor bu kanal ya? Buradan geçebilir miyim acaba? Deneyeceğim en azından, bakalım. Oh. İyi, en azından biraz önce bir araba geçti yanımdan. Yanımdan derken yoldan. O bile insana biraz huzur veriyor. Arkadaşlar oraya yaklaşırken fener görünsün istemiyorum. Çünkü nedir ne değildir bilmiyorum. Şöyle biraz yere eğeceğim. Böyle de önümü görmekte zorluk çekiyorum ama bir şey geçti. Yeminle bir şey geçti oradan. Siyah bir şey geçti. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bakın, görebiliyor musunuz? Bahsettiğim yer. Yani oraya gitmeli miyim gitmemeli miyim bilmiyorum ama bir taraftan da gitmek istiyorum ama yolda bakın çok yüksek otlar. Basa basa oraya gündüz olsa tamam da akşam ulaşabileceğim gibi değil. Neden bu kadar gizemli bir yere böyle bir şey yapmışlar? Bakın oradan başlangıcı devam ediyor. Buraya kadar. Başka bir yerden dönebilir miyim acaba? Çok enteresan. Çok huzursuzum şu an. Vallahi. Oh! Allah! Her tarafıma dikenler takıldı. Bakın etrafından dönmeye çalışacağım. Son bir kere daha bir hamle yapacağım. Olursa olur. Olmazsa olmaz ama sonuçta kardeşimizin de tarifiyle dediğimiz yolu buldum. Dediğimiz yeri buldum. En azından Halil Hoca, ben Murat, Bahtiyar Efendi'nin de sağ olsun yardımıyla buraya gelebiliriz. Ya şu an ben bildiğiniz ormanın içine girdim ama doğru mu yapıyorum onu bilmiyorum ha. Yeminle elim ayağım titriyor. Köpekler yine harekete geçti. Arkadaşlar bakın. Burada bir şeyler var. Feneri indiriyorum. İçeride birilerinin olma ihtimaline karşı.
Orada bir şey var. Yok arkadaşlar, terk ediyorum ben burayı. Burası tek durulacak yer değil. Gördünüz mü, gördüm bilmiyorum. Elim titriyor şu an. Geri döneyim ben buradan. Olacak iş değil bu. Aptallık ettim, farkındayım. Halil Hoca'yı Murat'ı alıp buraya gelirim, birlikte bakarız. Bir taraftan da buradan mı gelmiştim ben? Arkadaşlar benim buradan çıkmam lazım. Bilmiyorum size bir şey yansıyor mu ama sürekli kapkara bir şeyler geçiyor sağımdan solumdan. Bismillahirrahmanirrahim. Benim hemen acil buradan çıkmam lazım arkadaşlar. Sonlandırıyorum. Arkadaşlar çok fazla durmak istemedim. Arabaya geldim. Daha sonra ben <coughs> detaylı bir şekilde size durumu özetlerim. Benim bir an önce bu bölgeden çıkmam lazım. Yukarısı orman, zifiri. Bahsettikleri yeri buldum. Dökme çok büyük bir beton ve o betonun altında zaten ayrıca betonun altında mağara kapısı. İnşallah Halil Hoca, Murat ben gelip bir çaresine bakacağız. Ama dediğim gibi 400 ton altın ve altın bir inekten gözlerine bakınca da insanları kaskat hale getiren bir varlıktan bahsediyoruz. Tek başıma bu kadar yapabildim çünkü hakikaten çok korktum. Hem ormanlık bir alan hem köpekler, bir huzursuzluk var belli. Ya benden huzursuz oldular ya başka bir şeylerden. Onun dışında bir de karartı bir şeyler geçti yanına sürekli ve tepedeki evde de bir şeyler ben gördüm. Belki de korkudan başka bir şey gördüğümü sandım. Çünkü çok ıssız ve tekim. Bakarsınız siz zaten, ben de bakacağım eve gittiğimde, videoyu yüklediğimde. Dediğim gibi arkadaşlar buraya üçümüz birlikte gelip bir hal çaresine bakmaya çalışacağız. Tek başına olacak bir iş değil. Zaten tek başıma ben korkmamış olsam bile orayı bir şekilde açmam veya herhangi bir şey yapma şansım yok ki gündüz gelemeyiz buraya. <coughs> Burası bir köy, yani arka tarafı köy arkadaşlar, yaklaşık ne diyeyim size, herhangi bir seste meste yabancı bir insan anlarlar. Köpekler bir şekilde çok havlarsa insanlar gelir ve burada tepki çekmek, dikkat çekmek de istemiyoruz. Bir çaresine bakacağız ama bugüne kadar bana gelen, sizin tarafınızdan gelen ihbarlarda en ilgi duyduğum ve en çekindiğim mekan burası. Hem içindeki bahsedilen ganimetten dolayı hem içinde yaşanan o donan, kas katı kesilen iki insandan dolayı çok endişe duydum ve çok ilgimi çekti. Buraya mutlaka geleceğiz. O kardeşimize nokta atış, burada bir tane bir yakın bölgede bir mübarek bir insan varmış. Onun yardımlarıyla Doğru yeri bulmuş ve burada da evet onlar da yine bir gece gelip bu Murat'ın biliyorsunuz bir ağaç sistemi var ya, incir ağacı. Onunla birlikte bu boşluk aramışlar ve ellerindeki dal bana videoya attı. Deli gibi tir tir titriyor. Yani öyle ufak bir kıpırtıdan falan bahsetmiyorum. Durum bundan ibaret. Umarım birlikte gelip buranın gizemini çözmeye çalışırız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.